Korkma balkız. Bak bizi yolda rahat bırakmayan şu sinir minibüs de burada. Üstelik de tam yanına park ediyoruz. Hıyar herif.
Hey! Kastınız beni yakmak mı yani?
Was? Was will er?
Überlass bir. Ne kastı ulan?
Çarpacaktınız az daha benim arabaya. Neredeyse bindirmiştiniz benimkine. Değil mi bayan?
Doğru konuş bakalım. Hiç kadın görmedin mi? Daha ilk adımda başımı belaya sokma benim. Bas git hadi. Nikahlı karım bu benim.
O senin nikahlınsa bu araba da benimki sayılır. 10 tane de kara eder billahi. Çarptırmam sana bilmiş ol.
Senin arabana çarpan kim be? Çekil de çıkalım şuradan.
Çekilmiyorum işte.
Çekilmezsen çekilme ulan. Hadi engel ol da görelim.
Görelim ulan.
Ne hırlaşıyor bunlar böyle? Şevki git çağır şu herifi buraya.
Hangisi?
Şu silik renkli arabası olanı çağır.
Ya bir çarparsan ne olacak? Yazık değil mi bu araba? Dikkat et diyorum sana. Çarparsan ödersin vallahi, ona göre.
Hocam tamam mısın?